Merhabalar, ben İstinye Üniversitesi Tıp Dönem 1 öğrencilerinden Mustafa Çelik. Bugün sizlere sigaranın içinde bulunan zararlı maddeler ve bunların etkileri hakkında bilgi vereceğim. Sigaranın içinde siyanür, amonyak, karbonmonoksit, naftalin, pil asidi olarak bildiğimiz kadmiyum ve oje çıkarıcı olarak bildiğimiz aseton gibi 4000 tane kimyasal madde içerir. Bu 4000 kimyasal maddenin içinde en az 81 tanesi kanserojen madde olma özelliği taşır. Ayrıca tüm bu kimyasal maddelere ek olarak yüksek bağımlılık sağlayan nikotin ve sigaranın tadını daha hoş hale getirmek, tüketicilerin sürekli sigara kullanımını sağlamak amacıyla eklenilmiş birçok katkı maddesi vardır. Sigara dumanı doğrudan zehir etkisi yapar ve organlarda tahribata yol açar. Kalp hastalıkları, akciğer kanseri, gırtlak kanseri, rahim kanseri, bronşit ve amfizem gibi birçok hastalığın sigaradan dolayı oluştuğu bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Ayrıca tüm bunlara ek psikolojik olarak da insanları gitgide daha kötüye etkilediği yapılan araştırmalar sonucunda ortaya çıkmıştır. İşte bu yüzden sigarayı bırak, hayatına bak diyoruz.
Merhaba, ben İstinye Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencisi Kübra Mehdiyeva. Bugün sizlerle neden sigara kullanılmamalı adı altında sigara, puro ve nargilenin ayrı ayrılıkta zararlarından kısaca bahsedeceğim. Bildiğimiz gibi bunlar tütün ürünleri ve tütün ürünlerinin vücuda verdiği zarar yüzünden her yıl milyonlarca insan hayatını kaybetmekte. Sigaranın akciğerlere verdiği zarar koronavirüsle neredeyse aynı olduğundan bu ikisi birleştiğinde vücudun iflasını, organların iflasını hızlandırır. Nargile ise genellikle ortak alanlarda kullanıldığı için virüsün yayılma riskini arttırır. Nargilenin ağız kısmında bulunan aparat genellikle insanlar arasında ağızdan ağza dolaşır ve böylelikle değil korona birçok mikrop ve virüsel hastalıkların artmasını sağlar. Puro ise içerisinde en çok nikotin bulunan maddedir. Bu yüzden direkt ciğerlere çekilmez, damağın altında koyulur ve tükürük bezleri sayesinde kana ulaşır buradaki nikotin. Böylelikle genel olarak bu anlattığım maddeler vücudun direncini bozduğu için, bağışıklığı düşürdüğü için tüm hastalıkların vücuda girmesi kolaylaşır. Değil pandemi sürecinde genel olarak ömrümüz boyunca tütün ürünlerinden uzak kalmalı sağlıklı yaşamak için ve vücudumuza herhangi bir nikotin veya bağımlılık yapan maddenin girmesini önlemeliyiz. Bu yüzden de sigarayı bırak, hayatına bak diyoruz. Teşekkür.
Merhaba arkadaşlar, ben İstinye Üniversitesi 1. Sınıf Tıp Fakültesi öğrencisi Ayten Teymurova. Bugün sizlere sigara kullanan insanların akciğerlerinde oluşabilecek ilkin hasarlar hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Sigara kullanan insanlarda öksürük, balgam, nefes darlığı gözlemlendiğini zaten fark etmişsinizdir. Peki neden böyle olur? Çünkü sigara dumanını ilk akciğerlere aldıkları andan itibaren Normalde oksijenin gidip alması gereken yerleri, alveolleri sigara dumanındaki zararlı maddeler yıkarlar ve hipertrofi adı verilen hücre büyümesi baş verir. Böylelikle nefes alışımızda zorlanmalar oluşur ve hücremizin yapısı da bozulduğu için kanser de tetiklenmiş olur. O yüzden sigara dumanından becerebildiğimiz kadar uzak durmalıyız, kaçınmalıyız. Sigarayı bırak, hayatını yaşa.
Merhaba, ben Sinem Pelin Kahraman. İstinye Üniversitesi Türkçe Tıp 1. Sınıf öğrencisiyim. Sizlere sigaranın bağışıklık üzerindeki etkisinden bahsedeceğim. Amerika Birleşik Devletleri'nde Kaliforniya Üniversitesi araştırmacıları tarafından yapılan ve Cell Stem Cell dergisinde yayınlanan çalışmada sigara içmenin vücudun bağışıklık tepkisini azalttığı ve böylece virüs enfeksiyonu riskini artırdığı ortaya çıktı. Yapılan laboratuvar çalışmalarında sigara içmenin interferon adı verilen bağışıklık moleküllerinin düzgün çalışmasını engellediği belirtildi. İnterferonların enfekte olmuş hücrelere patojene saldırmaları için haberci oldukları belirtilirken aynı zamanda bağışıklık sistemini destekledikleri ve henüz enfekte olmamış hücreleri virüse hazırlanmaları için uyardıkları ifade edildi. Yapılan çalışmada sigara içmenin bu yolun düzgün çalışmasını engellediği ve böylece virüsün bulaştığı insan hücresi sayısında 3 kat artışa neden olduğu ifade edildi. Sigarayı bırak, hayatına bak.
Herkese merhaba, ben İstinye Üniversitesi Tıp Fakültesi 1. Sınıf öğrencisi İlker Filiz. Bugün sizlere sigara koronavirüsten korur mu sorusundan bahsedeceğim. Bunu ilk duyduğunuzda şaşırmış veya yadırgamış olabilirsiniz ki ben de ilk duyduğumda oldukça şaşırmış ve yadırgamıştım. Ancak Fransa'da yapılan araştırmalar bunun doğru olabileceğini gösteriyor. AFP Haber Ajansı araştırmacıların Paris'te bulunan bir hastanede tedavi gören 343 hastayı ve daha hafif semptomlar gösteren 139 kişiyi incelediklerini açıkladı. Doktor Zahir Amura hastalardan sadece %5'i sigara kullanıyordu dedi. Araştırmacılar sigaranın bu koruyucu özelliğinin içerdiği nikotin maddesinden geldiğini savunuyor. Şöyle ki nikotin maddesi COVID-19'un kullandığı hücre reseptörlerine yapışarak COVID-19'un buraya yerleşmesini engelliyor. Böylece COVID-19 hücreye giremiyor ve yayılması engellenmiş oluyor. Ancak bu görüşü savunanların, görüşe karşı çıkanların sayısı görüşü savunanlardan daha fazla. Ben de sadece bir araştırmaya bakılarak nihai bir sonuca varılmasını doğru bulmuyorum. Hele ki bu denli bir öldürücü madde olan sigaranın koruyucu bir özellikte olduğunu da düşünmüyorum. Bundan dolayı sigarayı bırak, hayatına bak diyorum.
Herkese merhaba, ben Kutay Uslu. İstinye Üniversitesi Tıp Fakültesi 1. sınıf öğrencisiyim. Bugün koronavirüsü ağır geçirenlerde sigara kullanma oranlarından bahsedeceğim. Koronavirüs bildiğimiz gibi bulaşıcı bir solunum yolu rahatsızlığı. En çok etkilediği organlardan biri ise akciğer. Çok uzun süre sigara kullanmış kişilerde akciğer savunmasız düşer ve koronavirüse yakalanıldığı takdirde ağır geçirme ihtimali 14 kat kadar artar.
Bu düşünceyi destekleyen araştırmalardan biri de İtalya'da yapılmıştır. İtalya'da yapılan araştırmada koronavirüs sebebiyle ölenlerin %70'e yakınının erkek olduğu görülmüştür. Bunun en büyük sebebinin ise erkeklerde sigara kullanımının kadınlardan çok daha fazla olduğundan kaynaklandığı düşünülmüştür. Erkeklerin ise %60'dan fazlasının 20 yıldan fazla sigara kullandığı görülmüştür. Nikotinin her ne kadar koronavirüs etkisini azalttığı düşünülse bile akciğere ve bağışıklığa verdiği zarar koronavirüsün işini çok fazla kolaylaştırıyor. Sigarayı bırak, hayatına bak.
Merhabalar, ben İstinye Üniversitesi Tıp Fakültesi 1. sınıf öğrencisi Ataer Egemen. Sizlere sigaranın koronanın yayılmasına olan etkisinden bahsedeceğim. Bildiğimiz gibi sigara koronanın sağlığımıza olan olumsuz etkilerini kat be kat arttırıyor. Ve bununla kalmıyor, koronanın yayılmasını da kolaylaştırıyor. Korona ağzımızdan çıkan damlacıklar yoluyla yayılıyor. Sigara bu damlacıkların yayılma mesafesini kimi uzmana göre 2, kimi uzmana göre ise 4 katı kadar arttırıyor. Ve halihazırda var olan sosyal mesafe tamamen etkisiz kalıyor. Bu durumda sosyal mesafemizi en az 4 katı kadar arttırmamız gerekiyor. Aynı zamanda sigara kullanımı maske kullanımını da engelliyor. Ve insanlar sigara içebilmek için birlikte sosyal mesafeye uymuyorlar. Bu sebeple insanları sigarayı bırakmaya teşvik etmeli veya en azından sigara yasağına uymaları için onları uyarmalıyız. Ve onlara sigarayı bırak, hayatına bak demeliyiz.
Herkese merhaba. Ben İstinye Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem 1 öğrencilerinden Kubilay Çetin. Bugün sizlere korona sürecine dair merak edilen bir soruyu cevaplandıracağım. Sorumuz, koronaya dair ilk vaka bildirildiğinde sigarayı bırakan bir bireyin geçen süre içerisinde vücudunda yaşanan değişikliklerin neler olduğu. Öncelikli olarak koronaya dair ilk vaka 2019 Aralık ayında Çin'in Wuhan kentinde görüldü. Şu an 2020 Aralık ayında olduğumuzu düşünürsek yaklaşık olarak bir yıllık bir süreci inceleyeceğiz. Kullanıcı kişinin bu kararından önce son bir sigara içtiğini düşünecek olursak, süreç başladığı andan 20 dakika sonra kişinin kan basıncı ve nabzı normale dönmeye başladı. El ve ayak dolaşımı düzeldi. 8 saat sonra kan oksijen düzeyi normale döndü. Kalp krizi geçirme riski azaldı. 24 saat sonra vücudu karbon monoksitten arındı. 48 saat sonra kandaki nikotin düzeyi azaldı. Tat ve koku duyusu arttı. 72 saat sonra hava yollarının gevşemesi sonucu nefes alıp verme işlemi kolaylaştı. Solunum yolları fonksiyon görmeye başladığı için sekresyon yani salgı bezlerinden yapılan salgılama işlemi miktarı arttı. Kişinin hava yolları kendi kendini temizlemeye çalıştı. Ayrıca bireyin enerji düzeyi arttı. 2-12 hafta sonra tüm vücuttaki dolaşım düzeldi. Solunum yolu enfeksiyonlarına yakalanma riski azaldı.
Ayrıca yürürken yorulma ve tıkanma gibi olaylar daha az görülmeye başlandı. 3-9 ay sonra öksürük ve kısa aralıklarla nefes alıp verme gibi solunum yolu problemleri düzeldi. Kişinin akciğer fonksiyonları %5-10 oranında artış gösterdi. 12 ay sonunda koroner kalp hastaları riski yarı yarıya azaldı. Buraya kadar yaşanan değişimleri hep beraber gördük. Eğer bireyimiz iradesine sahip olup bu süreci devam ettirecek olur ise 12-36 ay sonra mesane kanserine yakalanma riski %50 azalacak. 5 yıl sonra kalp krizi geçirme riski %50 azalacak. 10-15 yıl sonrasında kalp krizi geçirme riski neredeyse sigara içmeyen bir bireyle aynı seviyelere inecek. Son olarak akciğer kanserine yakalanma riski sigara içen bireylere göre %50 azalmış olacak. Sigarayı bırak, hayatına bak.